İnanılmaz hikayeleri nefes kesen maceralara dönüştürdüğümüz anlatımımıza hoş geldiniz. Bugün gölgelerin içinde yürüyen iki kahramanın efsanesine dalıyoruz. Hadi kahramanlarımızı bir tanıyalım. Bozok, adeta asırlık bir meşe kadar sağlam, güçlü bir kurt. Ve Yohan, rüzgar kadar hızlı ve bir o kadar da zeki bir çakal. Bu ikili, Bilge Mor Baykuş'tan aldıkları bir görevle topraklara barış getirmek için yola çıkmışlar. Ve görevleri onları tekinsiz, kasvetli bir dağa sürüklüyor. Hedefleri ne mi? Tehlikeli bir kertenkele adam klanının zindan olarak kullandığı bir mağara. Tamam, hadi şu işe bir dalalım. Kahramanlarımız ağaçların arasında saklanırken mağaranın girişindeki iki muhafızı gözlerine kestiriyorlar. Biliyorlar ki yapacakları en ufak bir hata içerideki tüm zindanı başlarına yıkabilir. İşte işin en ilginç kısmı da stratejileri. Her zaman bir adım sonrasını düşünen Yohan, muhafızları hiç ses çıkarmadan etkisiz hale getirmek için dört adımlık zekice bir planla çıka geliyor. Aynen planlandığı gibi Yohan teneke kutuyu fırlatıyor. Muhafızlardan biri sesi kontrol etmeye gidince Yohan sessiz bir gölge gibi ağaçtan aşağı süzülüyor, bıçağı bir anlığına parlıyor. Gerçekten ustaca bir hareket. Ama tam Bozok ikinci muhafıza doğru hamle yapacakken o ağır zırhı bir kayaya sürtüyor ve o korkunç çank sesi çıkıyor. Ses bütün vadide yankılanıyor. İşte o an plan resmen paramparça oluyor. Ve anında zindanın girişi vızır vızır öfkeli kertenkele adamlardan geçilmiyor. Bir değil, iki değil, tam dokuz tane, hepsi de tepeden tırnağa silahlı bir şekilde mağaradan dışarı fırlıyor. İki kahramanımız şimdi kendilerinden kat kat üstün bir güçle karşı karşıya. İşte bu an onların gerçek cesaretlerinin ve yeteneklerinin test edileceği an. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacaklar? Yohan hemen duruma adapte oluyor, düşürdüğü muhafızın üzerinde tuhaf bir toz kesesi buluyor ve dahiyane bir fikirle okların ucunu bu toza buluyor. İlk okuyla parlak oku sayesinde saklandıkları yeri ele vermek üzere olan düşman okçuyu hedef alıyor. Sıra Bozok'a geldiğinde arbaletini ateşliyor ama çok garip bir şey oluyor. Fırlattığı ok sanki havada görünmez bir el tarafından itilmiş gibi yön değiştirip hedefi ıskalıyor. İşte en önemli nokta da bu, anlıyor musunuz? Bunlar sıradan kertenkele adamlar değil, karanlık bir büyüyle korunuyorlar. Hem etrafları sarılmış hem de güçlü bir büyüyle karşı karşıyalar. Durum gerçekten de vahim görünüyor. Peki bu durumdan nasıl sağ çıkabilirler ki? Tam o sırada üstlerinden dev bir gölge geçiyor. Bu onları göreve yollayan mor baykuş Esu'nun ta kendisi. Aşağıya bir torba bırakıyor, torba patlıyor ve içinden çıkan bir sürü öfkeli arı doğrudan kertenkele adamların üzerine çullanıyor.
Arı sürüsünün yarattığı bu kargaşayla birlikte düşman neye uğradığını şaşırıyor ve kahramanlarımız bu fırsatı anında karşı saldırıya geçmek için kullanıyor. Ve işte bu an onların takım çalışmasının ne kadar harika olduğunu gösteriyor. Yohan o ölümcül nişancılığını konuştururken Bozok da daha önce ele geçirdiği sihirli bir hançeri kullanarak kertenkelelerin kendi büyüsünü onlara karşı çeviriyor. Kertenkele adamlar teker teker yere seriliyor, son düşman da bir ağacın arkasına saklanınca zafer artık neredeyse kesin gibi görünüyor. Ama tam o anda keskin bir acı. Meğer iki tane görünmez kertenkele suikastçı sessizce arkalarına sızmış ve zehirli hançerlerini kahramanlarımızın omuzlarına saplamış. Böylesine alçakça bir saldırıya uğramış, zehir vücutlarına yayılmaya başlamışken işte bu an onların en çaresiz olduğu an. Yaralıyken bile kahramanlarımız tek kelimeyle inanılmaz. Bozok'un o saf gücü nefes kesici. Yohan'ın çevik karşı saldırısı ise tam bir görsel şölen. Pusu kuranları alt ediyorlar ama zehir yüzünden kolları artık uyuşmuş durumda. Ve savaş nihayet sona eriyor. Yaralı olsalar da yendikleri düşmanlardan geriye kalan ganimetleri topluyorlar. Her bir parça atlattıkları tehlikenin adeta bir kanıtı. Yaralarını ellerinden geldiğince sarıyorlar. Bu zehir meselesi ciddi bir sorun. Onları güçten düşürüyor. Ama asıl düşmanın bu işin arkasındaki beynin hala içeride olduğunu çok iyi biliyorlar. Zindanın karanlık girişinden içeri süzülürken derinliklerden sakin ama bir o kadar da tüyler ürpertici bir ses yankılanıyor. Onların kim olduğunu bilen bir ses. Muhafızları aştılar, savaşçıları yendiler. Ama şimdi karşılarına çıkacak olan şey çok daha eski ve çok daha güçlü bir varlık. Bu gerçekten olağanüstü hikaye, zindanın kalbinde onların neyin beklediği sorusuyla bizi baş başa bırakıyor.